Bugün kendi ana klanımdaki lig savaşının birinci günde yaptığımız saldırıları göstereceğim. Ama o kadar güzel saldırılar var ki yani köy binası 13'te bile 16 3'ledim veya klandakilerin de güzel saldırıları var. Sizlere bunları göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlere şöyle klanın reklamını yapmak istiyorum. Experience adında 11 seviye klanınız var. Şu an ligdesinizdir büyük ihtimalle. Bir tane klanda ligden sonra gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Sezon yeni başlamasına rağmen bayağı bir bağış atıyoruz. Gördüğünüz gibi ben 4000 bağışa yaklaşmışım. Yan hesabımda 1183 bağış atmışım. Arkadaşlarımız, yetkililer veya klandakiler de bağış atıyor. Bayağı bir gördüğünüz gibi. Gelmek isterseniz köy binası 12. 1800 kupa üzeri alımlarımız var. Kupanız düşük ama köyünüz sağlamsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben sizlere ekler davet edebilirim. Ama köy binası 12 ve üzeri sağlam köy alıyoruz. Onu da sizlere söyleyelim. Her şeyde aktifiz, gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Bu arada kanalıma halen %74 izleyen kullanıcılar abone değil. Abone olsanız çok sevinirim. Emek veriyorum. Emeğimin karşılığını pek fazla alamadığımı düşünüyorum. Yani iki defa köy binası 9 efsane ligine çıktım. İki videoda yani 2000'in üzerine geçemedi. En fazla 2500 izlenmiştir. Abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz artık videomuza geçebiliriz. Birinci gündeki lig savaşlarına gelecek olsak, bu arada birinci günü gayet güzel bir şekilde kazandık. Kaça kaç kazanmışız ona bakalım. 70'e 42 yıldız. Kaç fark oluyor? Matematiğim şu an bitti. 62, 28 yıldız galiba fark. Matematiğim böyle şeylerde hemen gidiyor. Normalde bunları hemen yapabilirim video dışında. Ancak videoda olunca matematiğim bitiyor, ben de anlamıyorum. Bu arada şu an olarak anlık olarak birinci sıradayız ancak ikinci sıradaki klan birinci günde 74 yıldız aldı. Biz 70 yıldız aldık. Bir tane savaşımızı yapmadı bir arkadaşımız klandan maalesef. Belki o yapsa 73 yıldız olabilirdi. Her neyse. Her neyse. Çok fazla uzatmadan artık savaşlarımıza geçebiliriz. Bu arada benim bir tane yaptığım saçma saldırı vardı. Onları size göstermek istemiyorum. Ya da göstereyim mi? Tekrar izleteceğim. Ben burada spam saldırısı yaptım ancak ne yaptım biliyor musunuz? 5 seviye Valkür'le girdim. 2 seviye orman binicisiyle. Çünkü ordu güçlendirmem yoktu. 5 seviye Valkür'le de girince burada 2'de kalmak normal yani. Yine 2 yıldızı iyi almışım ama bu savaşı hiç göstermeyeceğim. 5 seviye Valkür'le köy binası 16'ya ne diye giriyorsun sen? Saçma sapan. Şimdi 3 yıldızları göstermeye başlayabiliriz. Bu arada size ilk göstereceğim mükemmel savaşım köy binası 13 ile. Muhtemelen bunu kapak fotoğrafına ve başlığa yazmışımdır. Köy binası 13 ile 16 3 yedim, o savaşa gelecek olursak. 9. sırada benim karşıma köy binası 16 geldi. Tabii ki de max bir köy değil. Neden max bir köy değil? Lig hesabı gibi bir şey yapmışlar ama size bir şey söyleyeyim mi? Bunu normal köy binası 13'ler gelse üçleyemez. Neden? Bütün ağır savunmaları max yani normal okçu topları, büyücü kuleleri max olmasa bile Ya adam şurada iki tane cehennem kulesi bassa ordunun yarısını yiyor zaten. Bir de Monolith Max işte Zehir Kulesi falan var. Çoklu cehennem kuleleri Max. Kartal topu Max. Kaya saçarları Max. İşte çoklu okçu kulesi var mı yok. Hava savunmaları bile Max. Yani arı savunmaların hepsini maxlamış. X yayları hariç. Ancak X yayları da çok önemli değil ya. En çok bize hasar veren zaten Monolith, Kartal topu ve belediye binası. Onlar da max olduğuna göre cidden zorlu bir köy olduğunu düşünüyorum. Ben yine burayı iyi üçledim. Şimdi gelecek olursak saldırımıza. Yeti süper okçu saldırısı yaptım. Klan kalesinde de süper okçu var. Yani görünmezliklerle falan bir şeyler yapmaya çalıştım. Şimdi saldırıya gelecek olursak. Bu arada ben şurada süper okçuları indirmeyi düşünüyorum. Bomba kulesinin seviyesi düşük olduğu için benim işime geldi. Süper okçuları onun üzerinde indirmeme rağmen süper okçularımız ölmedi. Bu tamamen planlanmış bir şey. 4 tane roket balonla zeplinimizi tanklıyoruz. Öndeki okçu kulelerini temizliyorum. Gayet gayet güzel. Sonrasında o okçu kuleleri temizledikten sonra 2 tane roket balonu tanklamak için gönderip arkadan da zeplini gönderiyorum güzel bir şekilde. Operasyon başarılı bu arada, bomba kulesinin üzerinde indirmeyi başarabiliyorum. Orada görünmezliğin yardımıyla beraber okçuları indirdim. 2 tane klon ve tek öfkeyi attım. Normalde çift öfke tek klon yapıyorum Kankar'ın ya Fatih abinin yaptığı gibi de. Burada öyle bir şey yapmamışım. Neden bilmiyorum. Öyle denk gelmiş. Her neyse son görünmezliğimiz kaldı bir tane elimizde. Monolith'i belediye binasını indirdik. Aşağıda da kaya saçarı indirdik. Roket balonların yardımıyla da beraber güzel bir temizlik yaptık. Ancak halen görüyorsunuz köyün çoğunu indiremedik. En ağır savunmaları indirdik de bir tek şu cehennem kuleleri ve kaya saçar bize sıkıntı çıkaracak ve kartal top. Ben de onları hızlı bir şekilde indirebilmek için orduyu bu taraftan sağlayacağım. Şimdi göreceksiniz zaten. Aşağıda halen süper okçular var. Barbar Kralı indirseler güzel olurmuş da indirememişler.
Oh. Çok şükür ya Rabbi.
Soldan bir tane elektro temizlik için sağdan da bir tane bebek ejder attım. Elektronun orada çok değer elde edemeyeceğini düşünerekten bebek ejder attım oraya. Ortadan yetilerimi, hero'larımı. Tomruğumuz yok bu arada, süper okçuyu kullanmadığımız için tomruksuz bir savaş olacak. Ancak yine iş yapıyor bu ordu. Güzel bir ordu. Sizler de kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde yeti süper okçularımızı ve hero'larımızı içeriye sokmayı başardık. Oradaki koruyucunun özelliği yardımıyla beraber hem çoklu cehennemi hem kayı saçarı almış olduk. Bir de kartal topunda şampiyonda kartal topuna gönderdiğimize göre çok bize sıkıntı çıkaracak ne kaldı? Şuradaki bir tane çoklu cehennem, bir de arkadaki çoklu cehennemle zehir kulesi kaldı. Onları da rahatlıkla indiririz diye düşünüyorum çünkü süper okçularımız bayağı bir ölmüş. Yani hepsi ölmüş süper okçuların. Ancak kraliçenin önünden 7-8 tane yeti gidiyor yani. Onlar öyle bir tanklar ki kraliçeyi Bu saldırının 3 olmama gibi bir ihtimal yok. Kraliyet şampiyonumuz güzel bir şekilde çoklu cehennem olmasına rağmen bu arada şampiyona bayağı bir hasar vermiş. Max olduğu için yani sizler de görüyorsunuz. Şampiyonun özelliğini erkenden kullandığım zehir kulesini indirmek için de zehir kulesine atmadığı özelliğini yapacak bir şeyimiz yok. Üstten yetilerimiz, kraliçemiz geldi. Orayı güzel bir şekilde temizleyeceklerini düşünüyorum. Bundan sonrası da zaten temizliğe kalıyor. İki tane topun bir tane büyücü kulesinin bize bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Bir savaş ilanıdır.
75 seviye kraliçe özelliğiyle beraber hayatta çünkü. 2x'i alalım ve saldırının bitmesini çay kahve yudum alıp izleyebiliriz. Burada gördüğünüz üzere. Evet, son olarak bir tane büyücü kulesi kaldı. Bu arada son 5-6 saniye kala üçledim. Güzel bir savaş olduğunu düşünüyorum. Bu saldırının hakkını vererek de sizler de bir like bırakabilirsiniz. Buradan Sovareik, yani nasıl okunuyor bilmiyorum. Sovareik diye okuyorum ben. Direkt Türkçe haliyle okuyorum. Onun saldırısını göstermek istiyorum. Beni dinledi kendisi. Bir üst belediyesinden 3 yıldızını aldı. Bu arada adam yeni geçmiş ama her şeyini maxlamış. Yani bir tek okçu topları çok max değil. Ancak sağlam bir köy yani. Sovarek beni dinledi kendisi. Burada güzel bir şekilde 3 yıldızını attı. Yani klandakiler beni dinleyince 3 yıldızını rahatlıkla alıyor zaten de bazı dinlemeyenler oluyor. Onları da yapacak bir şey yok. Her yerde oluyor zaten öyle insanlar. Her neyse. Ordusunu alttan göndereceğini düşünüyorum. Bu arada benim videoda gösterdiğim ordum buz golemi, süper okçu, yarası ordusu. Yani süper okçu yarası ordusu kısaca. Soldan iki tane süper okçu ve şifacıyı sallıyor temizlik amacıyla. Sağdan da atölyeye iki tane süper okçusunu ve şifacılarını sallıyor gayet güzel bir şekilde. Onlar zaten rahatlıkla temizliğini yapacaktır. Çok sıkıntı çıkaracak savunmalar yok etrafında. Bir tek şu X'yi top okçu kulesi aynı anda vurursa katledebilirler de çok da işlemiyor gibi. Bir tane okçu kulesini kaybedecek ancak temizliklerini yaptılar zaten gereğinden fazla. Gayet gayet güzel. Ortadan artık orduyu atmaya başlayabilir. Aynen iki tane buz golemi, kral, kraliçe, koruyucuyu ve Tomruğu da bırakıyor. En sonunda süper okçuları. Bu arada ben ona özellikle söyledim kralın özelliğini erken kullanması için, çünkü deprem özelliğiyle beraber duvarları yıkıp orduyu hızlı bir şekilde içeri sokabilmesi için Barbar Krallığı'nı erken kullandırttım. Klan Kalesi'nden bu arada şey çıkmış, süper ejder çıkmış ama koruyucunun özelliğiyle beraber o bir de Z ile beraber süper ejderi rahatlıkla indiriyoruz. Orada gördüğünüz gibi hiç iş yapamadı süper ejderleri. Bu arada kralımız dışarı çıktı kötü bir şekilde, ancak merkezde Tomruğun içinden çıkan Pekka, kraliçe ve süper okçular olduğu için rahatlıkla belediye indireceğini düşünüyorum. Kraliçe de içeri tekrardan girdi güzel bir şekilde. Kral da sol temizliyor. Gayet güzel aslında. Kralın kayması da bir yandan iyi olmuş temizlik için. Belediye indirdikten sonra sol taraftan büyücü kulesine doğru atıyor da orada <laughs> dondurmayı unutmuş, kaçırmış.
Kaçırsın sorun değil. Yine de üçlemiş. Ben anlamadım dondurmayı kaçırmasına rağmen. Neden kaçırmış onu ben de bilmiyorum. Üçünü aynı anda dondurmaya çalışınca büyücü kulesinde kaçırmış. Ancak kaçırmasına rağmen orada o kadar güçlü ki yani sizlere bunu anlatmak istiyorum. Videolarda tutsa bir de herkes öğrenecek orduyu da.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Ordu o kadar güçlü ki yani üçlendiğini görüyorsunuz. Yarasalara çok değer elde edememesine rağmen bir de bir tane büyü arttırdı yani. Sizler düşünün. Geri kalan zaten temizlik 4-2'si aldım. Temizliği de böyle görmüş oldunuz. Son bir iki saldırı daha gösterip videomu sonlandırmak istiyorum. Burada Goodfellas'ın bir saldırısı varmış. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Fellas diyelim. Goodfellas. Onun saldırısını izleyelim. O da karşısına güzel bir şekilde sağlam rakipmiş. Bu arada çoğu savunması max. Hatta her savunması max. Buraya ne saldırısı yapmış? Süper okçulu ejder balon saldırısı yapmış. Gayet iş yapacak bir ordu. Üstten tazını tanklamasıyla beraber Zeppelin'i yolluyor. Bir dakika, ben niye 2x aldım? Tamam. Zeppelin'i şu hava savunmasının üstüne indirse güzel olur. Aynen orada indirdim. İki tane klonunu görünmezliklerine ve öfkesini gayet güzel bir şekilde attı. Bu arada burada heyecan yapıyor kendisi. Görünmezlikleri bir tık erken atıyor. Yani daha etkisi bitmeden öbür görünmezliği atıyor. Ancak heyecanla verelim. Çok sorun değil. Üçlediği için. Gayet güzel temizlik yapıyor görünmezlikleri hızlı atmasına rağmen. Eline sağlık diyelim. Ejderleri nereden atacaktı? Onu ben unuttum şu anda. İzlemiştim saldırsın da. Üstten ejderleri sallamış da bebek ejderlerin temizlik yapmasını keşke bekleseydi. Bebek ejderleri de orduyla göndermiş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kral Kraliçeyi üstten yollasa güzel olabilir. Bu arada koruyucunun özelliğini orada kullanacak mı? Kullansa aslında balonları falan koruyabilirdi süper ejderden. Çoklu cehennemden falan iyi olurdu da kullanmamış. Şuralarda falan kullanıyordu diye hatırlıyorum. Üstten de iki tane ejder temizliğe çıkmış üst tarafa, akıllı ejderler. Orada süreden yememesi için de ejderler akıllı çıktı. Kral kraliçe aşağıdan yollamış. Bu da mantıklı. Ejderler üstü temizlediği için sıkıntı yok. Koruyucunun özelliğini güzel yerde kullanmış. Bu arada adamın düzeni öyle kötüymüş ki 6-5, 5-6 tane 6-5 tane 5-6 tane güdümlüyü aynı yere koymuş. Cidden koruyucunun özelliğini çok iyi kullandı. Burada görebiliyorsunuz zaten tekli cehennem kaldı. Bir tek sıkıntı çıkaracak. Bir de kraliçe var. Onları da rahatlıkla indiriyor. 5-6 tane ejderimiz. Soldaki iki ejder de güzel bir şekilde temizliğini yaptığı için saldırıyı başarılı bir şekilde üçlemiş oluyor. Şöyle geri kalan zaten çok sıkıntı çıkaracak bir tane okçu kulesi var. O da çok sıkıntı çıkaramaz. Nasıl bir cümle olduğunu bilmiyorum. Yani bir tane okçu kulesi 5-6 tane ejdere, 2 tane hero'ya ne yapabilir ki siz düşünün. Geri kalan da temizlik olduğu için dediğim gibi 4x'e bunu da göstermiş olalım. Savaş haritasına dönelim. Gayet güzel, birbirinden güzel saldırıları gösterdik. 29 savaşta 70 yıldız idare eder. Yani güzel saldırılar yaptık. Bir tane tek yıldızımız var. Sorun değil. Köy binası 13 ile 16'ya da oluyor yani. Bu normal. Eline sağlık diyelim. Herkesin, emeği geçen herkesin. Şu anda birinci sıradayız ancak adamlar neyse. Bu arada son şeye gelecek olursak ikinci savaştayız. Şu anda ikinci gününde saldırılarını sizlere göstereceğim. Şu anlık 44 yıldız 12 yıldız yeniyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Buraya da çok fazla spoiler vermeyelim. Bir tık vermiş olduk zaten. Şu anlık birinci sırada oturmuş bulunmaktayız. Ancak daha bütün saldırılar kullanılmadığı için her şey belli değil. En kötü üçüncü oluruz ya. Dördüncü, beşinciyle düşeceğimizi sanmıyorum. Bu arada Discord sunucumuzda da halen gelmeyenler varsa gelebilirsiniz. Açıklamalar kısmında onda linki bulunuyor. Her neyse bu video benden bu kadar olsun. Sizlere birbirinden güzel saldırılar izlettim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada ikinci günde sizlere canlı saldırılar izletebilirim diye düşünüyorum. Yani takipte kalın. Güzel içerikler gelmeye devam edecek. Bu video benden bu kadar da sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.